Sinir sıkışması dediğimiz durum vücudumuzun omurlardan organlarımıza doğru sinirlerimizin ulaştığı herhangi bir noktada sinirin sıkışması sonucu oluşan ağrı, uyuşma tabir ettiğimiz bulgulardır. Bunlar en çok elde görülendir ki biz buna karpal tünel sendromu diyoruz. Yine dirsekte görülebilir, buna kübital tünel diyoruz. Yine bacağımızda, ayağımızda görülebilir. Bunlar çeşitli şeylerde sıkışabilirler. Bu sinirlerin geçtiği belli yollar vardır. Bu yollar üzerinde oluklar ve kanallardan geçerler ve bu kanallar içerisinde sıkışabilirler. El içerisinde hemen bilek hizamızda bir bant vardır. Bu bant transvers karpal ligaman dediğimiz bir banttır. Ve bunun altından hemen median sinir geçer. Median sinir şu üç parmağımıza özellikle ana dalını verir. Bu sinirin bu ligaman altındaki sıkışması sonucunda parmaklarımızda ağrılar, uyuşmalar başlar. Hastalarımız özellikle gece ağrılarından çok muzdariptirler. Geceleri elimi nereye koyacağımı bilemiyorum, elim çok ağrıyor, uyuşuyor diye bize şikayet ederler. Bunu da yapılacak işlem basittir. Öncelikle test olarak EMG isteriz hastadan. Bu EMG sinirin ölçümüdür. Sinirin fonksiyonlarını belirtir bize ve bu belli bir ölçüden sonra orta, hafif ya da ağır şeklinde bize sinir sıkışmasını gösterir. Genelde hafiflere biz medikal tedavi uygularız, ilaç tedavisi veririz, eli atele alabiliriz. Orta ve ağırlarda ameliyatı tercih ederiz. Ameliyat oldukça basittir. Yapılacak işlem herhangi bir lokal anesteziyle, ufak bir kesiyle oradaki bandı açıp siniri rahatlatmaktan ibarettir. Ameliyat sonrasında eliniz <clears throat> sadece cam kesmiş gibi birkaç gün bir flasterle yapıştırıp su geçirmeyecek şekilde durmanız yeterlidir. Elinizdeki o basıncı ameliyat sırasında kalktığını hemen hissedersiniz ve rahatlamayı hemen hissedersiniz. Ve hızlı bir şekilde eliniz düzelir.